Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. <clears throat> 11 Aralık 2023 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. Alım satımlar çok hızlı. Dana kesim fiyatları yağsız dana 290 lira. Düve 270 lira. Kuzu kesim fiyatları da 260 lira olarak bölgemizde devam etmekte şu anda. Fiyatlar da ona göre biraz çıkışta. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadar haftalık videoları yayınlamaya çalışıyorum. Pazarımızda oldukça alım satımlar hızlı. Şöyle baktığımız zaman alınan hayvanlar dolduruluyor. Bu da fiyatların biraz çıkacağını gösteriyor. Hayırlı işler, pazar olsun.
Al abi.
Aldık mı abi bunları?
Aldık abi.
Kaçar aldık maşallah.
Hangilerini abi?
Ne aldık yani, arabaya dolduruyor da.
Abi iki şu ayar düve aldık. 43'er bin lira.
43'er bin lira birer yaşında mı var yaklaşık olarak?
Var abi. Bu aldı abi.
40, bu altı 43'er bin lira. İnekler?
İnekler 70'er bin lira abi.
İnekler 70'er lira. Devam ettireyim mi? Bunlar ne oldu abi?
Bunlar da çifti 69 abi.
Çifti 69 oldu. Alan satan hayrını görsün.
Bunlar da 7'şer 8'er aylık abi.
7'şer 8'er aylık simental dişi düve 8'er 9'ar aylık 69 oldu çifti. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Tamam dur şu yine atayım da geliyorum.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, şöyle görüyoruz hayvanlar. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olasın, sağ olasın abi.
Ne yaptık orada?
Danalar aldık onları.
Danalar aldın mı?
He.
Kaçar kiloydu yaklaşık olarak onlar?
660 vuruyoruz.
660 kilo. Kaçar aldık abi ikisini?
167.500.
Kesimci misin? Kesim mi yapıyorsun abi?
Kesimciyiz kasap.
Kesim fiyatları nasıl?
Vallahi şu anda karman karışık.
290 diye duydum ben.
Yağsız öyle diyorlar burada, bilmiyorum.
Ya siz nereye, sen nereye götürüyorsun bunları?
Biz sorgun.
Sorgun, Yozgat Sorgun.
Aynen.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi. İşin rast gelsin.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Göreceğiz.
Aldık mı abi? Kaç aldık? Hayırlı olsun.
25 oldu abi.
25 oldu maşallah. Allah satan hayrını görsün. Evet, bir adet inek 25'e alınmış. Danalara pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Ha. Sallarız, sıkıntı yok. Ben sallarım. He.
Boş sallamayın. Ne istiyorsunuz? Fiyat da istiyorsun.
100 lira diyor.
İkisine.
90 de.
Bir çorba içip de geleceğim.
Yok lan işte ben nereye götüreyim 95 liraya? He? Dışını bulamam ki 95 alınca köyü bulamam ben.
Bulun bulun danaları iyi. Hayırlı olsun.
90 de. Antep'ten geldiler.
Nereden geldi?
Antep'ten geldiler bak misafirler.
Antep'ten geldiler maşallah. Alışveriş yaptık mı?
Yok daha çözülmedi hele.
Yok, pazarımız güzel. Pazarımızda fiyatlar uygun.
Pazar güzel de daha çözülmedi.
Sen nereden geldin dayı?
Her bölgeden de gelen var.
Bu da Alaca'dan geldi dayı.
Alaca bizim, alaca burada.
Evet aynen öyle.
Abi haftalık yayınlamaya çalışıyoruz videolarımızı. Desteklerinizi bekliyoruz.
Tabii takip ediyor zaten.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Kolay gelsin, hayırlı işler. Eyvallah, kolay gelsin. Kaliteli şöyle karışık 4 tane dana. Bakalım fiyat ne istiyorlar?
Vallahi utanmazsan istersen etmeyek. Öyle etmeyek de bak Hakan. Hakan kardeşçe. Kardeşçe.
2 lira dedim ya.
Sen az vallahi az ya. 3 tane mal az.
Yok yok hoca.
Bak bak bak. Bir şey diyeceğim de sen kardeşçe yapmıyorsun. Yok yok.
Hoca 2 lira ya.
Öyle etmiyor. Semih şöyle yap.
Ama bir sus ya.
Hakan.
Nasıl ya? Haylaş.
La 3 yap oğlum da hiç olmazsa bu adam gibi.
Bir haylaş, bir haylaş, bir haylaş.
Bunlara pazarlık mı yaptık?
Evet abi.
Kaça bitti abi? Hayırlı olsun.
Bunları 2000 liraya ekmekle verdik.
2000 lira ekmeğine verdik. 3 tanesi.
Evet.
İyi, 3 tanesine 2000 lira ekmekle iyi. Normal fiyatları ne oldu bunların abi? Dur. Şöyle 3 tane simental.
3 tane simental dana 2000 lira açık ekmek verilmiş.
Kaç abi?
Oy, oy.
Satıldı bunlar.
Satılmış.
Kaça verdik?
Açık ekmeğine gitmiş. Fiyatını bilmiyorum. 2000 lira açık ekmek yazmışlar.
37 93. 93.
57.650 şere geldi.
Kaça?
57.650. Evet şöyle bakalım. 3 tane simental. Birer yaşında var. 3'er 100 kiloda canlı ağırlığı var. Birer yaşında var değil mi?
Birer yaşındalar.
57.650 şere aldın.
Evet.
Hayırlı olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Şu 8,5 bir atabilir miyim?
Ne istiyoruz bu tosunlar abi?
Bunlara 61'er diyorum hocam.
61'er diyoruz. Kurban oluyor mu?
Yok daha. Bilmiyorum abi, buradan aldım. Çok
He, buradan aldın 61'er diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Kurban oluyor mu? Kardeş buradan aldım. Şimdi niye bana yalan söyleteceğim?
Kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Boynuzdan da bakarsan he oluyor. Bizim Murat abi gelmiş.
Evet abi hoş bulduk, kolay gelsin, pazar olsun. Danalar kimin acaba? Hayırlı işler abim, pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kaçar aylık, kaç tane var burada abi?
Bunun 5 tane erkek tane var.
5 tane, şuradan başlıyor. 2, 4, 5 tane. Fiyatlar ne abi?
Fiyatları 48'er diyor.
48'ler diyoruz. Karışık ırklarda içinde bir tane simental var.
Evet.
Diğerleri de simental melezi, montofon melezi.
Aynen öyle.
Kaçar aylık bunlar?
Bunlar 5-6 şart abi.
5'er 6'şer aylık 48'er diyoruz.
Evet.
170-180 kiloda canlı ağırlığı gelir.
Aynen öyle.
Başka malımız var mı abi?
Şu anda şuna var.
Bu taraf var.
Evet.
Onların da fiyatlarını alalım.
Fiyatlar onlar satıldı.
Kaç ara satıldı?
Onlar mı? 56 70'lere satıldı.
Kaç tane abi?
6 tane.
6 tane.
Şu üçü hariç.
Şu 3 tanenin fiyatı kaç?
Onlar 70'er.
Bunlara 70'er diyoruz. Bunlar herhalde şu kurban oluyor kesin.
Kurban.
Şunları bilmiyorum ama şu kurban oluyor.
O olur.
Heh. Canlı ağırlığı da herhalde 350 kilo falan gelir bunun.
Gelir, gelir.
70'e satıldı. 70 istiyoruz.
İstiyor.
Pazarlığı da var.
Var, pazarlık
Şuradaki 6 tane de
satıldı. 57'şer.
57'şere satıldı.
Bizi de çek, bizi de çek. Muhtar emmimle beni çek.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Muhtar emmimle 6 tane bana hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun. Kaçar aylık bunlar yaklaşık olarak?
Birer yaşına yakın.
Birer yaşına yakın simental erkek dana 57'şere satıldı.
Öyle mi?
Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun. Pazar olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
50 var mı 150?
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Selam, sağ ol abi. Sağ olasın abi.
Pazarlığımız var mı?
Pazarlığımız yok da abim hayvan almış, onun fiyatını soruyorsunuz.
Anlaşabilirsek onu da Allah yan yana dursun ya.
Yan yana. Onu ben toplu verdim, onu ben yazlık Salih'e verdim, onu yaparak toplu verdim ben onları.
Bunları toplu verdik. Kaç ara verdik abi?
Bunlar değil, 3 tane de içinde vardı.
He.
Karışık abi bizim iş ya. Onlar geri sattılar. Ya şunu 50'ye almış bak mesela. Şunu kapak kurbanlık diyor.
Bunu 50 al. Kapaklı kurbanlık güzel.
Mis gibi arka ön bütün.
Aynen öyle. Arka ön bütün besiye de geldi mi o çok güzel.
Oo, yumurta gibi olur.
Lokum gibi eti çıkar bunun.
Tabii.
50'yi almış öyle mi abi?
Diyorlar ya yok et 300 300, onlar hep boş şu an hikaye. Şu an piyasa durgun yani, öyle bir 300'lük bir piyasa yok, millet aldanmasın.
Kesin.
Face'e yazıyorlar 300 lira, yok şöyle realeye bak yani, gerçek olalım, gerçekçi olalım. Ben toplu verdim. Ben toplu verdim o hayvanı.
Başka malımız var mı verdiklerinden sonra?
Benim yok abi, işte şurada 3 tane de hayvanım var, onlar da bekliyor şu an.
Onların fiyatlarını alalım gel abi. Bunlar boş mu dolu mu?
Gebe gebe bunlar. Şu 60 lira, şu 80 lira, şuna da 75'e vereceğiz.
Gebe fiyat.
Kapaklı kurbanlıktan.
Kapaklı kurbanlık.
Evet.
75'e vereceğiz bunu.
Evet, evet. Yayılmış dana.
Yaklaşık olarak bu kilo ne gelir abi?
Beslesem bu dana 380-400 arası gelir.
384 canlı.
Yok et kilo.
Şu anda canlı ne gelir şu anda?
Şimdi abi dartmadık da yine dana 450 kilo var ya.
450 kilo var. 75'e vereceğiz diyorsun. Bir de pazarlığımızda var.
Evet, evet. Tabi var pazarımızda var.
Şu yine kaç aylık gebe dedik?
Şu yakın onun bir ay var. Bir ay vardı onunla, he, bir ay var.
Yakın gebe. Fiyat ne dedik bunda?
Bunu 80 aldık abi.
80'e aldık.
Evet.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun abi.
Pazar olsun. Bu da 58 aldık.
Bunu da 58'e aldık.
O da gebe.
O da gebe maşallah. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Evet, pazarımızda oldukça hareketlilik görüyoruz. Selamünaleyküm. Sizin mi abi bunlar? Fiyatlar alabilir miyiz?
Bunlara 60'ar istiyor, 60'ar.
60'ar istiyoruz. Kaçar aylık yaklaşık olarak?
12 aylık.
Birer yaşında 60'ar istiyoruz. 200 220 kilo falan gelir, 60'er istiyorlar. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler. Danaları sattık diyorsun. Var mı burada hayvanın?
Var. Kaç tane var da.
Burada var mı?
Yok, burada yok. Öbür tarafta.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz. Danalar sizin mi?
Bizim
Fiyatlar alabilir miyiz?
65'er lira danalara diyor.
65
38'er lira da düvelere diyor.
Dana, iki tane dana var, 65'er diyoruz.
Evet, 65'er lira.
Bunlar kaçar aylık? Kiloları nasıl?
Bunlar 320-330'ar kilo.
Evet, 320-330 kilo kurban oluyor herhalde.
Kurbanlık.
65'er dedik.
Evet, 65'er dedik.
Düvelere kaç dedik abi?
Düvelere de 38'er dedik.
İkisine.
Evet.
Düvelerin yaş durumu nasıl?
Yaş durumlarda yaşında mal.
Yaşında simental melezi 38'er istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ettik abi. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah.
Bak kardeş para versene arkadaş.
90 liraya olur, para olur de aşağıya da verme.
Ya boş konuş, boş konuşuyor. Bak sen benden küçüksün bak.
Öyle olmaz abi ya. Yanlış yapıyorsun bak.
Pazarlık var herhalde. Selamünaleyküm. Çekiyorum ona göre.
Aleykümselam abi.
Ya öyle olmuyor işte, veremiyorum.
Neye pazarlık yapıyorlar kardeşim?
Yine yapıyorlar abi.
Neye? Şuna.
Gebeğine, gebeğine.
Gelirsen olur.
Gebeğine. Ne istediler?
115. Ben doğru geliyorum. Peki 110 lira para ver.
Sen de doğrulas hadi doğru.
95.
Bereket versin.
Biraz daha doğrul dayı, doğrul.
Ya onun ahlı belli zaten. 100 liraya bitecek o.
Bağırmaya gerek yok. Bitmiyor 100.
Evet, şöyle bir adet.
Sen orayı hedefliyorsun ya.
Vallahi yok ya.
Abi sen öyle hedefliyorsun.
Ay yok abi etme kurban oldu.
Kaç olacak ha?
Bunu ben 100 liraya aldım, kaçı satacağım ya.
He, abi sen öyle hedefliyorsun.
Ben bilirim abi.
Sen öyle hedefliyorsun. 100 liraya hedefliyorsun.
119 liraya, 120 liraya satacağım.
İnan ki öyle hedefliyorsun.
Vallahi almam ya, vallahi
Yemin etme abi.
Kaçıncıya gebe bu?
Sen bilin abi. O zaman sen bilin.
Çek dayı çek.
Çekiyorum, çekiyorum da.
Geri satılacak.
Pazarlık çok sakin gidiyor ya pazarlık.
Pazarlık ne dedin muhtar sen? Ben 115 lira diyordum, 110 liraya bıraktım. Düştün yani.
Abi kaç aylık gebe bu?
8 aylık gebe.
8 aylık. Kaçıncıya gebe?
İkinciye gebe.
İthal mi bu?
Yerli.
Yerli.
Malı, Türk malı. Türk malı.
Pazarlığınızı çekelim hadi ya.
Hadi tutun hadi kim alıyor?
Olmaz ki abi bizim pazarda.
Pazarlık var.
Kaç dedin abi ya?
Sen ne alayım dedin ya? Ben dayı 95 alıyorum. Bu da 110 diyor.
Arkadaş burada bu kadar adamdan bir tane miyancı yok mu içinizde ya?
Ver Halis abi.
Yap yap Bora.
He.
Haydi. Hadi yapalım pazarlığı.
Bu iş yüze olacak yüze.
Lan abi ne veriyorum? Amerikan doları mı veriyorum? Ben para vermiyor muyum?
Sen ne diyorsun muhtarım ya?
Sen 100 alayım da bakayım. Yok abi ben 100 alamam.
Güzel.
O zaman hiç bir dakika durma burada.
Abi bu da bir alıcısı var diyor yani. Onu demek istiyor.
Yok alışla alakası.
Ya sen yüze alayım de sen de yüze ver.
Verdi. Evet.
Olmaz ya abi. 100'e aldım ekmek yemez o.
Ya düve güzel o yüzden.
Evet. Temiz mal.
Düve güzel temiz mal.
Abi mal temiz de para pis mi abi?
Para da
Ha geçen hafta aldım 125 milyar aldım.
İsim ne senin?
İnek yemiyor. Arif.
İsim ne?
Arif.
Arif abi. Sen bir şey muhtarım. Sen de bunu iki tarafı öldürelim. 100 lira diyelim.
Yok abi diyemiyorum da veremiyorum da.
Cemaat sen de uy.
Veremiyorum. Onun üstünde para veriyor ya.
Abi sizin pazarlık uzun sürer o zaman. Hayırlı işler
Tamam kardeş güle
Abi yüzün üstüne veriyorsun.
pazar olsun.
güle.
Sağ olun.
Veriyorsa adamı zararında olmayak ya.
Eyvallah pazar olsun kolay gelsin.
Hafta sonra satayım. Hepten iyi. Elleme.
Arkadaşlar pazarlık mı var? Selamünaleyküm.
Pazarlık var abi, pazarlık var.
Neye pazarlık var abi?
Şu tane abi.
Bura koydukça hoşlanıyor mal üstüne giyiyor
Şuna.
Evet buna.
baksana.
Kaç aylık bu?
2 hafta daha sonra
10 aylıkmış, 10 aylık.
10 aylık. Ne istiyor? Kimin dana kimin?
Arkadaşım 50 istiyor, 45'e alım satım diyor.
Çekelim pazarlığınızı.
Çek çek yapalım, gel Mustafa gel.
Serkan Bey.
Bak arkadaş da geldi bak.
Değmesin abi. Değmesin. Hadi Mustafa abi.
Sen şu andan git de.
Hadi söyle kardeşim hadi.
Mustafa.
45'e alın satın, 45'e.
Abi ben 45 almam.
45'e.
Bak.
Sen alman da ben veremem.
Mustafa abi. Sen ister ver ister verme ben almam.
45'e.
Yapma eğer öyle ya. La vallahi almam, bana yemin etme ya.
45'e. 45'e.
Niye öyle güzelleşiyorsun ya?
Almam lan kardeşim, almam almam.
Hayırlısı olsun abi. Diğerleri senin mi?
Benim abi.
Fiyatlar alayım gel o zaman, pazarlığın yok.
Mustafa abi ne la? Hangisine pazarlık?
Ha şunu.
İkisine mi?
Yok yok birine birine.
Ne istiyorsun?
Tek alıyor tek. Açıktan. Canı sağ ol canım.
Ne istiyorsun?
50 50.
Sen ne veriyorsun Mustafa abi?
43 abi. 45'e dualayalım mı?
45'e iyi.
Ben de öyle.
Yemin etti 45'e. 45'e yemin etti.
Ya etsin dursun, niye yemin ediyor?
İyi lan.
Biz yemin ediyoruz pazarlıkta. Niye yemin ediyorsun?
Vallahi şu pazar tüm üstüme tüm malı versin ya yine ben.
Öyle deme, öyle deme.
O zaman 44.500'e.
46'ya alacaksın o zaman. Kazanırsan lan eksik.
Ya 45 almam dedi, 46'ya al canım Allah.
He.
He.
Abi bak o oğlum.
Ha yani.
46 olur.
Ne yapsın ya tabii ya tabii ya.
46 olur değil mi abi?
Kardeşim fiyatlar alalım mı fiyatları?
Bu senin mi bu?
Ya.
Şunlar 60'ar istiyorum, şuna 50 istiyorum.
Şuna 50 istiyor, şunlara 60'ar istiyor.
Onlara da 60'ar diyorum ha.
İneğe de 80 istiyorlar. 7 aylık kuzalacıymış.
Yine
80 80.
Yine 80 istiyorum.
kaç aylık buzalacı?
7 aylık 7 aylık.
7 aylık.
7 aylık buzalacı 80 lira istiyor. Şöyle. Alan kazanır. Bundan sonra çıkıyor yani fiyatlar. Alan kazanır.
Hayır. 44,5'a verek la bu adama.
Lan Mustafa abi pek yakışıyor sana öyle.
Çektin mi dayı onu?
Çektim çektim.
Şu Norveç kırmızısını da çek bak. Erkek danası var.
Doğru. Dana mı Norveç kırmızısı?
Evet.
Danası yanında ya dayı, öbür tarafta.
Norveç.
Ne?
Malın kötüsü olmaz, parası uysun sen.
O kimin?
Malın kötüsü olmaz, çek benim.
O kimin? Gel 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 o zaman gel. Ne istiyor buna?
Evet.
Nevzat Baba ne abi?
Eskiden atalarımız bununla 10 haneye besledi, şimdi bahan yok hemşerim bu işte ha.
Ne istiyor buna?
Buna 55 dedim.
İyi de sen.
Satacağın fiyatı dememişsin.
Demedim canım, onda pazarlık payımız var.
He. Buzağı dişi mi?
Erkek.
Erkek buzağı.
Tabii.
Zaten inan miadı dolmuş.
Olmuş.
Müşteri varsa sen alacağın
Ecdadımız bundan geçindi, şimdi buna bakan yok.
alacağın fiyatı diyecek.
Bunu 50 liraya vereceğim hacı abi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Amerika çandan doğru.
Şam'da Amerika yani hafta hayvanı
Bir ay
Yaşı haliviye docu.
Ha hocamına yap. Hocam.
Ne istiyoruz hocam?
Hocam.
Abi 73 istiyoruz, 73.
73 istiyoruz. Gebeliği kaç aylık?
Abi bir ay günü var abi, bak çantaya.
Bir ay günü var diyoruz. Kaçıncıya gebe?
Hamdi o ilkine. Kardeş senin mi? Yok abi. İlkine abi, ilkine.
Ya, İlkine Hamdi 73 diyoruz. Pazarlığımız var.
Tabii tabii tabii.
Hocam şu siyahta mısın siyah?
Yok abi bizim değil.
Başka malımız var mı?
Danalarımız var abi, kurbanlık danalar.
Danalar, kurbanı danalar. Danaların fiyatları ne abi?
Abi bak baştan sona çek bak, hepsi bizim kırma mal, yayılmış mal. Garanti kurban olacak mal.
Evet, fiyatlar abi.
Her zaman arayıp da bulunacak bir mal değil bu zamanda. Fiyatları üst üste 52'şer lira diyoruz.
Üst üste 52'şer lira diyoruz.
Evet pazarlık
Canlı ağırlıkları da bunları yaklaşık olarak 300 kiloya yakın.
yakın yakın olan da o, olmayan da o 300 kilo var.
Tabi ortalama 300'er kilo gelir. Kaçar istiyor dedik?
52'şer lira abi üstüne.
Üst üste 52'şer lira. 2, 4, 6, 8, 9 tane.
Evet.
İneğimiz de var. Devamı var mı abi?
Yok abi bu kadar şimdilik.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Devamı haftaya inşallah.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Satılmazsa.
Yok gerek yok, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, şöyle garanti kurbanlık 52'şer lira istiyorlar. Maşallah. Kurbana bunlar çok güzel olabilir.
25 ver işte 30 lira.
Ben bir de ne istiyorum da 38 dedim.
Hayırlı işler, pazarlık mı var arkadaşlar?
Pazarlık var dayı ya.
Ne?
Alırsa abim var.
Carsa mı bu?
Bu orijinal Carsa'nın en birinci fabrikası bu.
Ciddi.
Bakabilin. Dayım Carsa beslemiş. Doğru mu dayı?
Gebe mi bu?
Bilmiyor abi.
Bilmiyor şu anda belli değil daha.
Boş aldık, boş satıyor.
Fiyat ne istiyoruz?
Fiyat buna 40 diyorduk, abim 38'e bıraktık.
Abim ne veriyor?
Daha şu anda bir şey yok.
Abim daha şu anda sadece teferruatlarını sayıyor abi.
Sağlıyor. Süt durumu ne durumda?
Süt durumu adam diyor bir boya kovası süt veriyor diyor.
8 kiloluk da var. 3 kiloluk da var.
3 kilo da var, 5 kilo da var.
20 kiloluk da var, 20 de var.
Tamam, 20 var.
Zaten 120-130 liraya alınıyor, satılıyor değil mi? Bak gel. Abi gel şu elini ver ya.
Abi süt damarı kolum gibi ya.
Gel. Şu süt damarına bak abi, kol gibi şunun sütü.
Aynı Çorum'un ana hat borusu mu ya?
Aç oradan emmi.
Dur.
Şöyle kamerayı tam karşıma getir. Bak. Kaldır. Bak görüyor musun?
Tamam adam.
Aç oradan. Abi arabayı.
Yanlış yapıyorsun ya. Yanlış yapıyorsun ya.
Üstümü ısladın.
Süt gibisi var mı la?
Arkadaş. Başka malımız var mı?
Şunlar var abi.
Onlar alın değil mi la?
Onlar tamam. Alınanları söyleyin o zaman.
Gel alınanlar ben sana çekeyim içine. 45 lira. Çifti 90'dan 2 lira açtırdık. 44'e geliyor. Gebe şu.
44'e geliyor. Gebe kaç aylık gebe?
3. Eldiven burada.
3 aylık gebe 44'e satılmış.
Abi
Pazarlığınızı bitirelim ya.
he.
Pazarlığı mühenci yapar. Şimdi yanlış anlama. Bunun istemesi de boş. Dayım ne vermiyor bilmiyorum.
Fiyat ver emmi.
O da boş. Fiyat ver.
Fiyat ver he.
Ben şunu alırım de. Fiyat ver Ömer abi.
Ömer abi fiyat ver.
Biz madem
Kaça?
verirler mi?
30 30.
Vermezler ki Ömer abi.
30'a mı?
Sen de bir şey de canım orada dedin kaldın ya.
30'a bunun rızasını vermezler abi.
Kaça dediniz?
30 lira diyor. 10 lira pazarlık payı olmaz ki Ömer abi.
Üstündeki sütünü götürüp yolda sütünü satsan zaten 30 lira.
Biz 1 lira alsak 30 yapar.
Lan abi şu ineğin sizin için avantajlarını söyleyeyim, dezavantajını söyleyeyim.
Abi sağ şu ineğe bak hele.
Avantajı ne biliyor musun? Hayvanın arka çatal.
Rıza parasına ya.
Renkli şu inek ala bir buzağı getirir, kara buzağı getirmez. Derksem anladım ama daha kadar mondon olsa simenteri
Yaş durumu nasıl bu yine?
Genç abi la.
doğramaz. Yanlış mıyım dayı? Rengi getiremez. Ama bak şu inek renk getirir.
Genç diyoruz. 30 lira mı veriyorlar?
Kırmızı.
Siz de bir şey deyin orada kaldınız hiç aşağı inmiyorsunuz.
30 lira ver. Abi 42 diyor. 40 sana 38 lira dedim. Ben bir şey demedim ki.
Tam ben yani. Peki mühendisi yapsak
Yok. Abi fiyat versin.
Miyancısı ben bir fiyat söyleyeyim mi?
Yok fiyat versin abi.
Söyle.
35'e bu iş bitecek gibi görünüyor.
Yok 35 oldu mu sadece Çorum havası olacak.
birbirinizi yorman mı diyor?
Hiç bak çektik.
Ha?
Çorum havası olsun her.
Bu sefer de çok
Sadece Çorum havası. Lan oğlum.
Çektik bir
La
kamerayı kırmıyor.
bak.
Kamerayı kırmıyor.
Yok yok.
yok
Sen ver ver.
Ya şimdi
lan oğlum. La yok oğlum 30 lan Çorum havası alıyor.
Ben hayırlaşıyorum Ömer abi. Ben gideceğim mal alacağım. Hayırlı olsun diyorum.
Lan ekmek yok.
ha, bu iş 35'e bitecek gibi.
Hayırlı olsun diyorum Ömer abi. Sen diyorsan de.
Ekmek yok hemşerim.
Diyorsan de demiyorsan.
34 lira malı.
La bırak Allah'ını seversen. O zaman siz ben almıyorum.
34 her sen de bıraktı işte daha.
Ben almıyorum siz satmıyorsunuz.
Oğlum
Siz iki
Bak hele 34 lira.
hala bir dakika beni bir
benlik
Hiç şey
dinle lan.
bir şey yok.
etme.
Bir dakika benlik bir şey yok.
La beni bir dinle.
El ele tutun.
Sen de dinliyorsun sen de.
Lan oğlum bir dinle lan.
Ben bu adamın için diyorum bak. Bu adam götürüp sağacak bir kaşık.
36'ya vermedik lan.
36.
36'ya vermedik la.
Abi 36'ya da vermiyor. İyi o zaman
36'ya ver.
Ya adam
siz kendiniz yapın alın verin.
Yanlış yapıyorum.
36'ya da vermiyor.
Abi 36'ya. İnek 35 diyor zaten.
36'ya da vermiyor. Şimdi ben iş yapak şu abim bir bak.
ama sayacağım diyor. Şimdi köylü vatandaş sayacağım deyince
Kalsın abi. Abi biz de köylüyük la, biz Avrupalı değil gel ha.
O zaman hala hiç lafımı kırma.
Ya biz de sanki etmedik iyi verdik vallahi ya.
Bir sefer bir şey diyeceğim. Beni 40 yılda bir sefer kır.
Ya
Bunu da kırma. 500 açıyorum 35 buçuk.
La yok oğlum.
La sus.
La git la git la yok abi.
ben 34 diyorsun sen daha yukarı çıkıyorsun.
Ya abi sen Ömer abi sen sadece
Sen bak hele Ömer abi 36'nın üstüne sen ne vereceğim? Gönüllü ver.
36'nın üstüne ver. Ben şu adamı kırmıyorum ben.
Yok gönüllü ver. Ben kırıp kırmam önemli değil. 36'ya bu inek.
35'e veriyor mu?
Yok abi 36'ya
35'e veriyor mu?
benim dediğime geliyor.
ben bu ineği vermedim. La oğlum.
30, 35, 35.
Buçuk, buçuk, buçuk.
Oğuzhan.
La bir sefer la bir sefer kırma.
Bu çuğu bırak her şeyle pazarlığı
Buçuğu bırak abi.
Bırak oğlum la
yapma ya.
Sen beni alıyorsun.
bırak la. Bırak.
Ya işte götürüp
Bırak.
La sen
adam sağacak daha.
Bırak.
Alan kim?
Lan oğlum ekmek dönmüyor.
Alan benim. Yiğit gel.
Ekmek dönmüyor.
Ben sana gelmiyor.
Ekmek
Vallahi geldi. Ekmek dönmüyorsa bu adam ekmeğini yesin bırak ya.
37'ye 38'e de 37'ye yap.
Bana bırakalım. Ben yapıyorum.
Oğuzhan.
35 buçuk. İş Ömer abi.
Oğuzhan.
Ömer
Oğuzhan.
Ya bizim pazarımız bitti, bir şey kalmadı
abi ben gitsem 36'ya da alamam.
Oğuzhan.
Allah'a seversen ya.
Ömer abi bir dakika dur oğlum, bir dakika.
36'nın La bırak oğlum 36'nın üstüne.
Sen 6 7 bir dakika. La kardeş bir dur şurada. Ömer abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Oğlum 36'ya vermedim lan.
Bir dakika ver vermiyor.
Arkadaş pazarlık uzadı.
Ben sana bununla yaparsan 36 biz iş yapıyor.
Lan vermedim lan 36'ya.
Daha pazarlık bitti, ne kaldı daha?
Evet pazarlığı bitiremedik.
İş yapıyor.
Pazarlık uzadı.
İş yapıyor. O
O
Ben
zaman ekmeğini yaz.
yüzden 36'ya vermedim diyor.
36'ya vermedim.
35 veriyorlar. Hayırlısı olsun bakalım.
Kaç kaç diyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleyküm selam enişte.
Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Aleyküm selam. Hoş geldin.
Fiyatlar alabilir miyiz? Hoş bulduk.
Ramazan.
Ama
Enişte. Fiyatları söyle.
110 lira.
110 lira gebelik durumu.
90 lira. Bunun buzağısı var.
Yanında buzağı, dişi buzağı mı?
He.
Dişi buzağılı 110 lira. Süt verimi?
Hem de isteyen helkene otur, helkenen kalk.
Erkeğinin otur yere dökülüyor zaten.
He.
Evet.
Bu da 90 lira. Bir aylık gebe. Bir ay kaldı.
Bir ay kaldı. 8 aylık gebe 90 lira diyoruz.
He.
Kaçıncıya gebe?
Üçüncüye.
Üçüncüye gebe 90 lira diyoruz. Başka var mı?
İşte hoş geldin.
Kardeşim kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ha uğraşıyorsun işte.
Allah kolaylık versin. İkisinden başka var mı? Buzağlardan alan.
Buzağı var iki tane.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet. Değerli takipçilerimiz. Yavaş kardeşim yavaş ya. Değerli takipçilerimiz, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.